Burada arkasını yapacağımız klip çok değerli bir klip ve çok değerli bir yönetmeni var. Sayın Deniz Akel. Bir alkış rica ediyorum lütfen önce Deniz Akel için. Evet. Kendisi gerçekten son yıllarda çektiği kliplerle bütün müzik televizyonlarını süslüyor. Gerçekten çok hoş süslemeler yapıyor kliplerinde ve gerçekten de sonra kabuslarımıza giriyor bu klipler. Onun için biraz çözmeye çalışacağız ki ne olup ne bittiğini birazcık akıl mantık zincirinde oluşturalım. Bakalım neymiş, bir daha kötü rüyalar görmeyelim diye. Gördüğümüz kişi kim çocuklar? Çağla Şıkel değil mi? Peki burada ne yapıyor Çağla Şıkel şu anda? Şimdi bu klip, bu klibin, bu klibin özelliği şu arkadaşlar. Bu klipteki herkes evlenmek istiyor. Zaten Çelik'in de söylemiş olduğu gibi, benimle evlenir misin dediği gibi bu klip evlenmek isteyenler bir araya geliyorlar. Klipte sadece Çelik mi oynuyor, Çağla Şıkel mi oynuyor? Hayır. Klipte aynı zamanda birkaç kötü adam da oynuyor bildiğiniz gibi. Şimdi burada hemen bir Çağla Şıkel'e bakalım. Biraz da müziği de duyurursanız bana.
Karma karışım, hatta yarı ölü sayılırım.
Dur! İşte bu iki binli yılların saç modeli arkadaşlar. Dur! İşte bu. Çünkü Çelik benimle evlenir misin diye bir klip yapacağını söylediği zaman birkaç arkadaşı onu uyarmış. Çelik, o saçlarla kimse seninle evlenmez. Bari biraz şöyle kenarlardan filan al demişler. Gerçekten saç yavaş yavaş kademeli kademeli yani kısaltılıyor ki halk korkmasın diye. Yani aslında arkadaşlar Çelik buydu zaten. Biz onu yıllarca saçlı olarak gördük ama gerçek Çelik bu. Ve Çelik hepimizin gördüğü gibi de çok yakışıklı bir çocuk ve burada evlenmek istiyor. Evet, devam edelim.
Hoş, biraz da sarhoşum, bir gibi asıl
Dur! Çelik bu klipte de gördüğümüz gibi çok sakin, cool bir adam. Böyle oturmuş, biraz da sarhoşum falan ama evlenmek istiyorum gibi laflar ediyor. Fakat birazdan akla hayale gelmedik bir sahne göreceğiz hep beraber. Onun için hazır olun lütfen. Devam.
aşk sarhoşuyum.
Dur! Belki mezdeki hayır, fakat Çelik açtı arkadaşlar. Evet, şu pazulara bakar mısınız? Evet. Ve dikkat ederseniz üzerinde sadece aksesuar olarak sanıyorum ki bir kravat var. Demişler ki aç, fakat bir kravat meme uçlarını örtsün. Devam edelim.
Sarhoşa ne yazar?
Anneciğim. Dur şimdi dur. Şimdi birazdan işte o akla hayale gelmedik sahne ortaya çıkıyor. Devam edelim.
Karma karışım, hatta yarı ölü sayılırım.
Anneciğim. Bu benim hayatımda gördüğüm en kötü dans sahnesi arkadaşlar. Yani olabilir mi? Bir klip boyunca sürekli bunu yapmaya çalışıyorlar fakat bir kere bile senkronize olamıyorlar. Bir daha görelim bunu.
Bir Biraz da sarhoş.
Ya bunun klip arkasını yapmaya gerek yok.
İnan ki dahası.
Dönelim bir daha görelim. Sadece bunları birleştirip zaten göstersek bile yeterli. Efendim bakın dur. He? He?
Biraz da sarhoş.
Evet. Şimdi dur.
İnan ki daha
Hikaye nedir? Aslında bu arkadaşlar bazı kızlarla buluşacaklardır ve hepsi evlenmek istemektedir. Ve arkadaşları da Çelik'e söz vermişlerdir. Senin evlenebileceğin gibi bir kız getireceğiz demişlerdir oraya. Bunun için Çelik bir süre kendini aynada seyretmektedir. Ulan şu meme uçlarına bak, tam da evlenecek adamım diye. Ve ondan sonra burada giyinip süslenmekte ve birazdan o e, kulübe gidecektir. Devam edelim.
ki dahası var.
Dur! Bir daha görebilir miyiz? Dur! Hareketleri görüyor musunuz arkadaşlar? Devam edelim.
Aşk sarhoş.
Dur! Şimdi burası neresi? Burası neresi? Burası aslında kulübe gitmişler. Kulüpte kızlar tuvaleti. Kızlar tuvaletinde kızlar giyiniyorlar. Genelde zaten böyle kulüplere artık çıplak gidiliyor. Gene orada tuvalette giyiniyorlar. Yani ne elbise getirdilerse yanlarına. Çünkü biliyorsunuz böyle son günlerde İstanbul'da olan olaylar yüzünden insanlar kapıdan artık çıplak olarak alınıyorlar. Yanlarına getirdikleri elbiseleri kulüpte giyiyorlar, eğleniyorlar falan. Sonra dönerken eve yine onları çıkarıyorlar, çıplak olarak gidiyorlar. Ya herhangi bir şey olmasın diye. Bakın şimdi kızlar tuvaletinin bir özelliği vardır. Hakikaten ben anlamam. Kızlar tuvaletinde bütün kadınlar beraber giyinirler, soyunurlar, beraber makyaj yaparlar, konuşurlar falan. Erkek tuvaletleri daha şeydir arkadaşlar, daha sakindir. Yani girersiniz, çıkarsınız filan. Ve onun için erkekler tuvaletinde genelde kuyruk olmaz. Ama kızlar tuvaletinde kuyruk olduğu için hepimiz biliyoruz bunu. Kızlar her şeyi beraber yaparlar. Giyme, soyunma, makyaj filan. Fakat erkekler tuvaletine bizimkiler giremiyor. Sıra var, kuyruk var. Onun için bakın ne oluyor, görelim.
Sarhoşa ne yazar?
Bu çıktı ya, bu olmayacaktı. Devam edelim.
Bir sen
Dur, dur. Şimdi dur, dur oraya gelelim tekrar. Bakın şimdi kızlar tuvaletini gördük. Dur, dur. Kızlar tuvaletini gördük. Erkekler tuvaleti şurası, şuraya bir yere düşüyor. Ben şu tükürdüm galiba, özür dilerim. Şuraya bir yere düşüyor erkekler tuvaleti. Fakat bu arkadaşlar tabii yani söylemek istemiyorum nasıl geldiklerini ama çıplak gelmişler falan, üşümüşler yani, havalar yağmurlu falan, tuvalete girmek istiyorlar. Sırada bekliyorlar falan. Bir de böyle özellikle biraz yaşlanınca falan tuvaletin kapısında şeyler vardır şöyle e, beklemeler olur. Sonra Çelik'in herhalde aklına gelmiş, arkadaşlar karizmayı çizdiriyoruz. Bu bekleme olayını dilerseniz bir dans şeklinde sunalım arkadaşlar demişler. Onun için bekleme olayı şöyle filan yapılıyor. Ya evet, evet devam edelim. Evet, kızlar böylece gördüğünüz gibi giyiniyorlar. Dur, dur, dur. Şimdi neydi bu kızın adı? Ha. Çağla Şıkel, evet. Çağla Şıkel de aslında orada hazırlanıyor yani ama şike yapacak daha sonra arkadaşlarına. Çünkü o Çelik onu beğenecek filan. Kızlar hazırlanıyorlar filan ama hazırlık o kadar uzun sürüyor ki klibin yarısı filan hazırlanılıyor. Devam edelim.
Yaz.
Dur, dur, dur. Ve Çelik kravatını giyiyor arkadaşlar. Devam edelim.
İster
Dur. Şu hay'ı bir daha görebilir miyiz? Dur, evet. Şimdi Çelik'in biliyorsunuz tarzı, daha önce de biz hep Çelik'in klip arkalarını yaparız ve Çelik de çok hazımlı bir insandır. Hepsini hazmetmiştir ve yeni klibi çıktığı zaman da bize gönderiyor. Şunu bir klip arkasını yapın da hatalarımızı görelim falan diye. Çelik kendini çok yalnız hissediyordu bizim klip arkalarımızda. Çünkü genelde şöyle bir diye bir tarzı olduğu için burada yanına birkaç kişi almış. Hep beraber yapıyorlar. Devam edelim.
İster öyle, istersen böyle yaz, ister evlen.
Dur, dur. Şimdi bu şarkının sözleri şundan ibaret. İster öyle yaz, ister böyle yaz, ister evlen benimle, istersen ne yazarsan yaz. Bundan bir şey anlayanınız var mı? Ya anlamış olan var mesela, şöyle demek istiyor diyen var mesela. Çelik bu şarkıda şunu söylemek istiyor. Hı? Peki, yani zaten sözlerin pek önemi yok. Aynı şeyler, ister öyle yaz, ister böyle yaz, ne istersen öyle yaz, evlen benimle yaz, orada yaz. Evet, devam edelim.
Ne yazarsan yaz, ister
Çağla hazırlanıyor. Dur! Bir süre böyle kalalım. Bana ne, ben de gideyim, kendi kendine rezil olsun. Çelik. Devam edelim.
istersen böyle yaz,
Dur! Tabii burada şimdi bir herhalde maydanozlu falan bir şey yendiği için orada da böyle bir diş kontrolü falan yapılıyor. Aslında klibe konmayacaktı o sahne de sonradan Çağla'nın izni olmadan koyuyor. Ne gülüyorsun Nurseli ya? Devam edelim.
İster evlen benimle. Ne
Dur! Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten halk galeyana geldi bu bakıştan sonra. Devam edelim.
yazarsan yaz. Yazımız olsun, sözümüz olsun, benimle evlenir misin? Yazımız olsun,
Ya dur dur ya. Bu, bu hazırlık çok uzun süre, bir sürü o kulüpte bir araya gelecekler ama yani vakit geçiyor. Devam edelim.
sözümüz olsun,
Dur! Figüre bakayım bir. Evet. Yine olmadı, tutamıyor ama neyse deniyorlar bakalım. Denemişler, bir sonraki klibe inşallah. Evet, devam edelim. O ne be?
benimle evlenir misin?
Dur! Ay nasıl neşeli bir grup böyle beraber. Tuvalete gittikten sonra tabii rahatlamışlar. Beraberce kulübe doğru ilerliyorlar. Evet, ha ha kızlara bak. Ha ha ha. Nasıl yakışıklıyız. Hele benim kravatım meme uçlarını kapattığı zaman nasıl seksi bir adam falan. Neyse devam edelim. Aa kız, aa dur. Burada da böyle genelde kulüp sahtekarlığı var. <laughs> Ha ne haber, görüşemiyoruz falan. Ses de duyulmuyor ya. Böyle bir çak baba falan filan gibi şeyler yapılıyor. Çak babalar bitsin, biz asıl konuya geleceğiz. Çünkü bir yatak sahnesi var sonra. Çak baba filan.
Duralım. Burada şimdi çoğunlukla bu kulüplerde kadınlarla erkekler birbirleriyle ilgilenmiyorlar. Sonra niye kulüplerden beraber çıkıyorlar? Yani biz insanların beraber fotoğraflarını görüyoruz. Anlamıyorum. Genelde erkekler birbirleriyle çak baba yapıyorlar. Kızlar da aralarında giyinip soyunuyorlar tuvalette ama sonra beraber eve gidiyorlar. Bu anlamadığım bu. Devam edelim. Şu çocuğa baksana. Çağla Şıkel burada sıkılıyor. Dur. Çünkü Çağla Şıkel'in e, rüyalarını, meme uçlarını kravatla kapatan bir erkek süslüyor. Devam edelim. Dur. Çelik burada diyor ki, bu Çelik mi? Ben doğru mu görüyorum? Ha. Çelik burada diyor, diyor ki şu meme uçlarımı kravatla kapatarak bulabileceğim bir kız var mı diye düşünüyor. Çağla da sıkılıyordu. Biraz da onu bunlar şey olacaklar. Gönüller birleşecek yani. Evet, devam edelim.
Bitmez mi bu ceza?
Ya yine bu çıktı ya. Evet.
Mı diyorsun? Ne
Dur. Kızlar eğiliyor kalkıyor. Ha, dur dur. Şimdi Çağla'yla Çağla'yla e, Çelik'in yoruldum arkadaşlar. Klip yani yorumla yorumla bitmiyor ki. E, burada Çağla'yla e, Çelik'in bakışları bir şekilde karşılaşıyor. Yani bir de artık yorgunlar yani çok dans etmiş olduğu için Çelik yorgun falan, bir an önce eve gitsem birkaç çak abi falan yaptıktan sonra diye düşünürken ondan sonra devam edelim.
Galiba ölüyorum.
Bak.
Zaten sarhoşum.
Sen niye çıkıyor araya girdin ya?
Sarhoşa ne yazar?
Şimdi diyor ki, diyorlar ki bu çak babacılar, dur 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 dur. Çak babacılar diyorlar ki hadi Çelik git, uzun süredir bekliyorsun. Evde aylarca kravatla meme uçlarını kapattın. Bak sonunda belki başarılı olabilirsin diye düşünüyorlar. Buraya şimdi şeye gidiyor. Kız Çelik şeye gidiyor. Çağla'yla görüşecek, evet.
Sen yazarsın sen, yazarsan sen yaz.
Arada yazarsan yaz sen, yazarsan yazma sen diyor.
Sen yaz.
Dur! Şimdi bakın. Bir barda zaten karşılaşmalar böyle oluyor. Mesela bir Çağla'yla karşılaşmak istiyorsan bu burada Çelik böyle mesela acaba Çağla'ya ne söylüyor onu merak ediyorum, tamam mı? Ne söyleyebilir sizce? Çok güzelsiniz mi denir acaba? Bence Çelik söylemez. Çünkü Çelik gerçekten çok başarılı, çok yakışıklı bir sanatçı ve kimseyle ilk karşılaştığında bir şey söylemesine gerek yok Çelik. Ne diyor? Benimle evlenir misin de demiyor ben. Tanışabilir miyiz? Olabilir, evet. Tanışabilir miyiz? Ben meme uçlarını kravatla kapatan bir erkek. Devam edelim.
Yazarsan sen yaz sen, ne yazarsan yaz.
Bunda bu araya giriyor. Bu gerekli değil klibi aslında.
İster,
Dur, dur. Mesela ben bu klibi çekseydim buraları arttırırdım yani. Bu parçaya ihtiyaç yokmuş diye. Devam edelim.
İstersen böyle yaz, ister evlen benimle, ne yazarsan.
Bu da ben de arttırırdım bu parçayı yani. Burası da bence klibe pek hizmet etmiyor yani konuya.
İstersen böyle yaz, ister evlen benimle, ne yazar.
Çünkü konu o kadar güzel ki. Dur. Bu nedir? Efendim?
Çelik'in aldığı bir hediye olabilir falan. Yani burada da herhalde Deniz Aker demiş ki Çağla demiş sen hiçbir şey yapmıyorsun. Böyle bir elbise bir bastır üzerine demiş onun şeyi. Devam edelim. Ha, Çağla giyindi.
Sözümüz olsun
Dur ay! Dur. Evet. Burada burada diyor ki Çelik, arkadaşlar hiç başaramadık ama bu son deneme, bir kez daha deneyelim. Belki olur diyor yani. Devam edelim.
benimle
Ha ha! Oh yeah! Oh! Burada şimdi tabii bu arkadaşlar yani çok uzun süre çak baba filan tuvalete giyinip soyunalım falan filan Çağla'yla Çelik o gün tabii eve gidiyorlar. Eve gidince tabii yani şimdi böyle bir şey oluyor. Diyor ki Çelik diyor ki senle beraber diyor böyle diyor açılır kapanır bir çek yata diyor yatıp da diyor üzerimize bir yorgan alalım mı diyor. Ha ve kravatı yok. İşte Çelik orada ilk defa soyunuyor ve Türk filmleri, bizim özellikle yerli filmlerimizde çok güzeldir o sahneler. Yerli filmlerimizdeki seviştikten sonra sahneleri vardır. Seviştikten sonra sahnelerinde eğer adam benim gibi kısa boyluysa, ben de film çektiğim zaman kısa boylu olduğum için böyle hani hep hanımların göğüs üstüdür biliyorsunuz, çarşaf orada kalır. Eğer adam kısa boyluysa onun da göğüs üstü geliyor. Yani ben, ben çevirdiğim bir sevişme sahnesinde gerçekten biz bir kadın bir erkek yatıyoruz. Onun üzerini göğsünden geçiyor. Baktım benim de göğsümün üzerinden geçiyor. Tabii hiç hoş bir manzara değil. Çelik de sanıyorum ki Çağla da çok uzun olduğu için Çağla'yı görüyoruz biliyorsunuz. Çağla çok uzun, yani Çelik de uzundur aslında. Ama Çelik'in de göğsünün üzerinden geçmiyor. Yani biraz da havlusunu falan kavuşturacak, kafasına böyle şeyi yapacak, Mihrace gibi şeyini yapacak. Havlusunu üzerine kapatıp kapıyı açacak. Merhaba kim geldi? Evet. Devam edelim.
misin? Yazımız olsun, sözümüz olsun.
Ya bu yine girdi ya. Dur, dur. Diyor ki burada tabii klip de zor bir şey. Deniz Aker diyor ki sizi soyacağız, beraber bir şey yapacaksınız diyor. O sahneye bakabilir miyiz diyor. Evet. Mesela orada dur, dur, dur. Bu zaten son karemizde inceleyeceğimiz. Burada Çelik diyor ki Deniz Aker'e, Deniz diyor ben diyor belli bir yere gelmiş bir sanatçıyım. Çağla diyor ki Çağla diyor. O da Çağla da diyor ki ben de belli bir yere gelmiş bir sanatçı mankenim diyor. Biz diyor böyle sevişme falan gibi bir şey yapamayız diyor. Sonra Deniz Aker'in aklına geliyor. O zaman diyor Çelik diyor sen Çağla'nın kafasına diyor şöyle diyor görüyor musun? Böyle parmaklarına bir pıtı pıtıla diyor. Ona, yani bu aslında arkadaşlar yani belli bir yaşın altındaki tabii ben insanların seyretmesi isteyen yani seks filan denilen şey de böyledir. Mesela eve gidilir, çekyatı açılır, üzerine şey yapıyor, birbirinin kafasının üzerine bir pıtı pıtı yaptı mı çocuk filan da böyle oluyor yani. Aslında